Kararma, çilek bacak ve vücutta sivilce sorunların varsa şu an stop. Durdun ve ben sana önerdiğim şeylerle hemen düzeltiyorsun bu sorunlarını. Dove tatlı olduğu için şu an estetik görünüyor diye koydum. <laughs> Herhangi bir duş jelini alıyorsun ve döküyorsun köpüğünün üzerine. Şu köpüren neydi o ya annelerimiz? Heh, Lif. Onun üzerine döktün abla. Üzerine de bak. Glikolik asit tonik. Ben de Ordinary kullanıyorum. Bendeki mini boy böyle. Döküyorsun pat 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 pat. Bak. Sonra köpürt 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 köpürt. Her yerini çitile. Çitile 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 böyle. Çitile şunlarla. Çitiledin mi? Beklet 2-3 dakika ve yıka. Bu sorundan kurtuldun. Söz dinle. Sözümü dinliyorsun.